Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta S C P laboratuvarına kaçacağız canlar. Önceki video başlamadan Yusuf Emir.
Efendim.
Canım benim, bu video kaç like izliyoruz?
Bu video beş bin like istiyoruz.
Aynı öyle canlar, lütfen bu video şöyle güzelden beş bin like üstü atmayı unutmayın ki bu tarz videoların devamlılığı daha çok olur. Ayrıca kanaldaki videoları izleyip abone olmayan büyük bir kesim var. Lütfen abone olmayı unutmayın. Aboneyseniz de bildirim açmayı unutmayın ki videolardan ilk haberdar olun. Bu arada ilk beş dakika geç atacağım onlara. Kalp çıkası canlar. O zaman hadi videoya geçelim. Şimdi burada bir kapımız var. Gel çıkalım. Gel gel gel. Oo.
Aha.
Burada loot loot toplamamız gerekecek mi? Ben kaçacağız da nasıl kaçacağız bilmiyorum. Bu arada oğlum bak, ışıksız yer, ben buraya girmem, çık. Oo.
Oğlum bu ne? Ah! Gördün mü?
Ah! Oğlum korktum ya.
Ya oğlum kapatın, ben şimdi bunları görmek istemiyorum.
Gel gel gel. Abi bak hareket ediyor. Geliyor mu bana? Geliyor galiba.
Vuramıyorum.
Gel ne?
Vuramıyorum.
Vurmayın.
Aa şeker. Vereyim mi?
Oğlum üstüne geliyor. Gitme adamın şey. Ee, nasıl yapacağız? Up.
Aa! Ha enerjimi mi şey yeniliyormuş. Aa oğlum! Ah, ah şeker.
Geliyor değil mi?
Enerjini yeniliyormuş bu.
O gece görüş sağlıyor o zaman. Şimdi Hüseyin bunu açmamız lazım.
Up down.
Up, down, down, up, up, down, up, up, down, up. Burada ne var? Down, up. Heh, açıldı.
Aha.
Oğlum her türlü enerjimiz gidiyor. Bu kaskı tak. Her türlü enerjimiz gidiyor.
E, oğlum kaskı takınca da enerjimiz gidiyor ki.
İşte tak ki daha da de, şey, gece görüşü. Oğlum hayır. Kaskı takınca gözük... Bak şimdi bak bakayım orada var mıydı bu az önce?
Ha.
İşte onu diyorum. Kaskı takmadan önce göremiyoruz. Burada parkur mu yapacağız?
Galiba.
Aynen.
Hop.
Gel buradaki tepeye.
Hop.
Ah!
Oğlum bir anda çıkma ya.
Korktum ya. Kapı kapandı. Gel gel.
Ah.
Oğlum. Bu ses hiç iyi değil. Açılmıyor mu hala?
Hayır. Oğlum burada ışık var ki.
Nerede?
E, az önce kırmadın mı?
Kırdım. Heh. Oğlum şuralara koymamız gerekiyormuş.
Oldu.
Şuralara koymamız gerekiyormuş. Aa gitti. Tak maskeyi, daha detaylı görünüyor. Aa!
Oğlum bir anda öyle çıkılır mı ya?
Oğlum onlar bizi görmüyor gibi düşün. Onlar bizi görmüyor gibi düşün. Hadi. Şimdi... Aa!
Baba gel. Gel oğlum gel.
Oğlum.
Kendi
Hüseyin onlar senin peşinde, sen kaç. Ben bu sistemi aktif edeceğim.
Aa, oğlum bir anda çıkıyorlar ya.
Bunu ittir. Bunu çek. Şimdi bir dakika, yapmamız gereken şey ne?
Oğlum bunu yünü biti oraya götüreceğiz.
Magma küpten olan bir delik varmış burada. Nerede o?
O nerede? Şu burada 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 burada.
Hah. Şimdi bunu ittirdim. Çekemiyorum ki. Bak. Bak kendine çek. Aynı anda ittirelim. üç. Bastım. İttir. Tamam.
Neredeyse bitti.
Hadi. Çok iyi.
Tamam.
Kapı.
Kapı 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 yürü. Aa!
Açıl açıl açıl. Oğlum geliyorlar.
Aa!
Aa!
Oğlum vuruyor bu sefer.
Bu niye vurdu bu?
Vuruyor.
E oğlum bu harbiden niye vuruyor?
Elmas kazma istiyor. Bir şey kırmamız lazım. Oğlum harbi vuruyor bu.
Aa!
Kırıyorum bunları. Kırıyorum bunları.
Kır bunları kır.
Ee? Aynısını yapacağız.
Vurmayın.
Aynısını yapacağız. Aynısını yapacağız. Dur. Aynısını yapacağız. Sağdan iki. Şu tepede mor yapacağız. Çıkar maskeyi. Kırmızı. Buradan bir iki. Burası oğlum bunlar bize oyuncak gibi oynuyor yalnız.
Oğlum harbiden bunu nasıl vurmayın?
Şu magenta, şu magenta, şu magenta. Bunu, bunu oğlum vurmayın artık, vurmayın. Ya hayır.
Hadi. Ay!
Koşamıyorum, koşamıyorum. Tamam. Oğlum bir kalbim var. Öldüm. Öldüm. Net öldüm bu arada. Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Pembe buraydı galiba. Turuncu da bunun.
Turuncu.
Bir şey yanlış yaptım. Sanırım şunu yanlış yaptım.
Bu turuncu turuncu yanlış yaptın galiba.
Aa doğru.
Ha tamam.
Gir şuraya, gir şuraya, gir şuraya.
Hadi yürü.
Oğlum iyice delirdi bunlar ya.
Oğlum koşamıyorum.
Ee, şeker. Al şeker ye, şeker ye, şeker ye.
Ver ver. Sandık. Blue card.
Ne var burada? Diamond Shovel. Ne bu? Eşya çerçevelerini kırabilirmişiz bununla. Kitap çıktı, gizemli kitap.
Keep awake oğlum bunlar buralar nere?
Oğlum ay.
Bak bizde bir, bir tane mavi bir tane sarı kart var.
Ee, dur. Kırmızıyı buraya koydum. Sen de sarıyı buraya koy. Sarıyı buraya koy. Sağa koy. Şuraya koy. Buraya buraya.
Nereye?
Buraya oğlum.
Yürüyorum.
Kapı var burada. Aha. Dur kart alayım ben en iyisi.
Al kartı da.
Geliyorlar, arkamızdan geliyorlar.
Right. Left. Aa!
Ay, yemedi. Sağ. Orta.
Right and left is left mi? Middle. Sol.
After. Oğlum ne diyorsun ya? Tam orta. Merkezi bul. Tamam. Left.
Oğlum çok fazlalar.
S- sağ ve sola bak diyor. Nasıl yapacağız bunu? Dene. Oh! Adamsın. Gel. Kendini craft et. Ee, oğlum açacağız bunu.
Oğlum burada yer var.
Geçiliyor mu buradan?
Su istiyor galiba.
Su buraya gelecek. O zaman bizim demir bulmamız lazım. Sende de kürek var. Kürekle kırabilirsin bunları.
Oğlum bende kürek yok.
Orada kürek almadın mı sen?
Oradakini almadım. Sen de oğlum o zaman.
Al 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 al. Su oraya gelecek dediğine göre burada bir su bulmamız gerekiyor bizim. Bunlar çalışma masası mı yap şey mi yapıyor acaba?
Buldum, demir buldum.
Kaç tane?
üç.
E, odunumuz yok.
E neyle kıracağız biz bunu?
Oğlum odun çıkacak burada bir yerden de. Oğlum gelmeyin dibime bak, çok rahatsız ediyor sesleri.
Elmas kazma yok muydu oğlum?
Buldum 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 buldum. O, o kırıldı en başta. Tamam, üç tane demir buldum. Fırın. Tamam, bir de yakıt. Bir de kömür bulmuştuk.
Oğlum bu ses hiç hoş değil, hadi ya.
Hadi ya, o başım ağrıdı iyice. Burada sandık varmış. Şeker. Ya oğlum tipine tükürdü, şuna bak.
Nereye bak.
Tamam.
Oğlum suyun da buraya gelmesi için. Ha ya gerçi yol yapıyorum ya. Allah Allah. Kafaya bak.
Şunlardan bir uzak tuttu bizi bu. Aa gitti.
Bende.
Sende mi?
Evet, sarı, mavi, kırmızı var şu an bende.
Tamam.
Hadi.
Ko, ko düşse şey yapmışım. E, gereksiz bir eşya craft ediyorum.
Ya.
Tamam, suyu aldım. Buradan böyle bakıyor bana. Çok rahatsız ediyor. Tamam. Ah! Oğlum.
Allah'ım. Aha mor oğlum, mor kartla geldi.
Çok güzel. Kitap da geldi. Ne yapacağız burada? Ah! Burada bir şey var tepede.
Ne yapacağız oğlum onu?
Elleyemiyoruz. Ona mı bakacağız? Yo. Oğlum bu kapı açılıyormuş zaten.
Bilmiyorum ki. Hangi? Ya oğlum. Görmek istemiyorum artık.
Nereye geldik? Oraya geldik. Burada kapı var.
Oğlum bir de burayı yapacağız. Burada buraya baktık mı?
Nereye?
Oğlum bakmamışız ki, buraya baktık mı? Yoksa buradan mı gelmiştik?
Oraya bakmadık.
Buradan geldik galiba.
Oradan geldik. Buraya çıktık. İleride kapı var ama açılmıyor. Sağ, buna gideceğiz. Gel. Burada kapıya gideceğiz. Bunu ben aldım az önce. Şimdi kitabı bul. Dur,
Oğlum sorular soruyor.
dur bakayım. Kitapların içine yazan şeyler bunlar ya. Tam geçtim sağ. Bura. Kısa yol burasıymış. Şimdi bana yemek verirsen ben yaşarım.
Kesin bunda bir bokluk var ya. Sol taraf, sol sol.
Ama su, su verirsen ölürüm. Tamam. Al bir tane şeker. Ee, ne istersin? Gizem. Süper. Mobil Task Force Military. Yemedi.
Oğlum biraz daha uzatsaydı ya.
Tamam. Burada ateş var. Sonra soldan gidiyorduk. Şimdi e, Mobile Task Force ne yapar? Bunu yapar. Tamam. S C P e, açılımı. S Special. Burada kapı açıldı. Ya dünyada herkesin buna ihtiyacı var. Ama genelde onu da kullanmazlar. Advice. S C P sıfır doksan altıyı gördüğün zaman ne yapman lazım? S C P laboratuvarı araman lazım. E, S C P Secure Departmanı'nın işi nedir?
Oğlum bu ne?
Guard Class.
Hayır.
İyi yakından başlattı seni. Tamam, ben çıkışı buldum.
Ay geliyorum.
E bir şey diyeceğim. Sağı yaptık. Solu yaptık. Orta kaldı ama ortaya gidemiyoruz. Gel gel gel. Şimdi ee, sarı keycard buraya. Kırmızı buraya. Mavi buraya. Mor da buraya. Ee?
Bunları farklı yerlere koy oğlum. Belki o kolpadır o.
Ha, açıldı. Aynı anda basmam gerekiyormuş.
Hah.
Gene şeker al. İki tane sana vereyim. Oğlum siz de gidin artık, çok çirkinsiniz ya.
Harbiden ya, bir gidin bir salın be kardeşim. Oğlum bura nere?
Aa, ne oluyor? Dur dur dur. Dur, bir şeylere ba- e, duvarlara basmayacaksın. Aha, buradan. Buradan. Dur. Buradan gittik. Buradan gittik. Buradan gittik. Sağdan gittim. Sağdan gittim. Sağ değil.
Düz.
Düz.
Sağ değil.
Oğlum nereden gideceğiz buradan? Sol. İleri.
Ee, düz değil.
Sağ. Bir daha sağ.
Çektim ya.
Sorma be. Bu ne ya?
Bu ne oğlum?
Kaplumbağa.
Şeker. Ah şeker.
Oğlum, dur dur. Kaplumbağayı nerede spawn edeceğiz? Aa, bir şeye sağ tıkladım ve gitti. Aa. Aa, S C P'leri buluyoruz böyle galiba.
Oğlum ne yapıyor?
Ya ya burada burada. Bak.
Kırık şeyi onardım.
Aa, kapı açıldı, kapı açıldı.
Açıldı mı?
Evet. Bunlar ne oğlum? Aa, kapı açılıyor.
Kırmızı oda. Kırmızı oda. Bir kırmızı. Bir kırmızı daha oda. E, e? Canlar biz bu videoyu burada bitirelim. Benim kafa buna daha yetmiyor. Hani
Oğlum beynim eridi şu an.
ağır puzzle içeriyor ya. Bunun ötesine ben geçemem. Ben burada iptalim. Harbi kaçılması da imkansız. Yani benden bu kadar diyorum ben. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.